Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz, kadın kol saati, doksan lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, doksan dokuz lira. Lavanta çiçeği, kırk santim boyutunda, elli dokuz lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Koltuk tepsisi, seksen lira fiyatı. Omuz çantası, yüz otuz lira. Kare çizgili banyo takımı beşli, yüz kırk lira fiyatı. Katlanır tekerlekli pazar arabası, doksan lira fiyatı. Elektrikli saç düzleştirici tarak, yüz elli lira. Arzum elektrikli pişirici, kırk santim boyutunda, dört yüz elli lira fiyatı. Saksıda mini orkide, iki yüz elli lira. Kare saç kavurma tavası, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz altmış lira fiyatı. Arkadaşlar, A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on üç parça pasta sunum seti, toplam dört yüz altmış lira. Üçlü mutfak bıçak seti, toplam seksen lira. iki adet bambu tekerlekli sepet, yüz kırk lira fiyatı. Kitap arası okuma ışığı, otuz lira. Tefal tava, otuz iki santim boyutunda, dört yüz seksen lira fiyatı. Ayaklı kek fanus, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz seksen lira. Çalışma masası, arkadaşlar sizler için tek tek özelliklerini yazdım, üç yüz seksen lira fiyatı. Tefal markasına ait, sos tavası, on iki santim boyutunda, iki yüz kırk lira. Bambu çamaşır sepeti, iki yüz altmış lira. Fakir markasına ait, blender seti, üç yıl garantili, bin iki yüz lira fiyatı. Bambum on iki parça kahve seti, toplam yüz altmış lira fiyatı. Anne çocuk leke tutmaz mutfak önlüğü seti, toplam seksen lira. Schafer çift camlı midi fırın, elli litre kapasiteli, ayrıca kare yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile geliyor, iki bin lira fiyatı. Arzum su ısıtıcı, iki litre kapasiteli, altı yüz lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, otuz santim boyutunda, üç yüz lira fiyatı. Salata süzgeci, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Siyah ayaklı portmanto, yüz on lira fiyatı. Arzum çubuk el blender, iki yıl garantili, üç yüz yirmi dokuz lira fiyatı.
Ütü masası, dört yüz altmış lira fiyatı. Ekmek kutusu, altmış lira fiyatı. Destekli ortopedik yastık, yüz kırk dokuz lira fiyatı. Şeffaf kapaklı yumurta saklama kabı, on lira. Üçlü cezve takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Şeffaf askılık, dört tanesi toplam otuz beş lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi kırk beş lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, iki yüz altmış beş lira fiyatı. İki katlı metal patates ve soğanlık, yüz altmış lira. Karaca sekiz parça çelik tencere seti, toplam sekiz yüz elli lira. dört adet yedek bez ile birlikte gelen temizlik seti mop, yüz seksen lira. Metal çapraz ayaklı dekoratif puf, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Stor beyaz perde, yüze iki yüz santim ölçülerinde, yüz yirmi lira. Sepetli mutfak askılığı, kırk beş lira. yedi parça tencere seti, toplam yedi yüz elli lira fiyatı. dört katlı döner takı organizeri, otuz beş lira fiyatı. iki katlı ikramlık, yüz on beş lira fiyatı. Emsan Wok Tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz on lira fiyatı. Saksıda mandevilla çiçeği, altmış lira. Karaca dört parça bıçak seti, toplam yüz kırk dokuz lira. Granit döküm wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz altmış lira. French press, sekiz yüz mililitre kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Kilitli ve kapaklı kek fanusu, yetmiş beş lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, sekiz yüz doksan dokuz lira. Kızartma tenceresi, yirmi iki santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Düz krem renkli, alüminyum kasa zebra stor perde, yüz yirmiye iki yüz santim ölçülerinde, yüz doksan beş lira. İnce el örgü iplikleri, tanesi on bir lira. Döküm pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz elli dokuz lira. Karaca cam çaydanlık, beş yüz lira. Altı bölmeli gıda ve bakliyat organizeri, yüz altmış lira fiyatı. Dikdörtgen derin fırın kabı, seksen lira. Granit derin tencere, yirmi iki santim boyutunda, yüz on lira. Karaca altılı meyve bıçağı seti, toplam doksan beş lira. Ahşap gardırop, beş yüz yirmi lira fiyatı. Kupa ve fincan askılığı standı, kırk beş lira. üç parça saklama kabı seti, toplam kırk dokuz lira. Elektrikli kavurma sacı, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira. Yuvarlak peluş halı, seksene seksen santim ölçülerinde, doksan lira. Düzenleyici ahşap banyo dolabı, dört yüz yirmi lira fiyatı.
İki katlı banyo düzenleyici organizer, seksen altı lira fiyatı. Sukulent ve kaktüs çeşitleri, tanesi yirmi lira. Karaca Zümrüt yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. Etiketli kare erzak saklama kabı, on sekiz tanesi toplam iki yüz kırk beş lira fiyatı. Dokuma halı, yüze üç yüz santim ölçülerinde, üç yüz otuz beş lira fiyatı. Etiketli on iki adet ahşap kapaklı kavanoz seti, toplam yüz seksen lira. Lavvira altılı çerezlik kase takımı, toplam elli lira. Kili yataklı kanepe, iki bin dört yüz lira fiyatı. altı kişilik desenli kahve fincan takımı, yüz yirmi lira. Küpeli on iki parça altı kişilik çay seti, kırk lira. Bitki çayı için French press, yüz lira fiyatı. Saklama kabı çeşitleri, üç buçuk litre kapasiteli, yirmi lira fiyatı. Sinbo çok amaçlı raf, üç katlı, yüz kırk lira. Philips Power Bank, on bin watt gücünde, yüz seksen lira fiyatı. Dekoratif kapı önü paspası, yirmi iki lira. Çift taraflı gözleme ve ızgara tavası, otuz dört santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Kili plastik saksıda yapay ağaç, topalam otuz lira fiyatı. Deri cüzdan, farklı renk seçenekleri bulunmakta, otuz yedi lira. üç katlı sebzelik, yüz on lira fiyatı. Cam katlı kurabiyelik, yüz yirmi lira. Kili deterjan saklama kutusu, yirmi iki lira fiyatı. Yedekli tuvalet kağıtlık, otuz beş lira. Beşli banyo seti, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Üçlü karaf ve sürahi seti, toplam kırk beş lira. üç katlı raf ünitesi, yüz lira. Sabunluk vantuzlu, on lira. altı kişilik çay takımı, Paşabahçe markasına ait, toplam yüz yirmi lira. iki katlı patates soğan sepeti, iki yüz lira fiyatı. Modern ayakkabılık, beş bölmeli raf seçeneği bulunmakta, dört yüz lira. Cam kesme tahtası, seksen lira. Altılı çay bardağı seti, toplam kırk lira. Sandalye kılıfı, otuz lira.